Belki bunu duymaya henüz hazır değilsin. Ama eğer bu mesaj şu an sana ulaştıysa bu bir tesadüf değil. Çok uzun zamandır saklı kalan bir gerçek var. Küçük olduğu için değil, tam aksine her şeyi görme biçimini değiştirme gücüne sahip olduğu için kendini, ilişkilerini ve hatta düşüncelerini meşgul etmekte ısrar eden o kişiyi. Bazen bizi en çok şaşırtan şey cevapların yokluğu değil, söylenmemiş duygularla yüklü o sessizliktir. Ve tam da bu noktada pek çok şey anlam kazanmaya başlar. Biliyorum bir noktada kendi kendine abartıp abartmadığını, çok mu fazla hissettiğini veya çok mu şey beklediğini sordun. Ama gerçek şu ki, kadınların çoğu anlamadan önce hisseder ve bu bir zayıflık değil, duyarlılıktır. Sorun, bu duyarlılığın kendi değerin hakkında şüpheye dönüştüğü andır. Bu mesaj, bu döngüyü kırmak için geliyor. Beklentileri beslemek için değil, netlik getirmek için. Bağımlılık yaratmak için değil, gücünü sana geri vermek için. Devam etmeden önce senden basit bir şey rica etmek istiyorum. Eğer bu tarz içerikler ilişkilere daha hafif ve bilinçli bir pencereden bakmana yardımcı oluyorsa, şimdi beğen butonuna bas ve kanala abone ol. Bu, bu mesajın senin için bir anlam ifade ettiğini bana gösterir ve kadınların duygusal olarak güçlenmelerine ve ilişkilerde kendilerini daha iyi konumlandırmalarına gerçekten yardımcı olan içerikler getirmeye devam etmemi sağlar. Derin bir nefes al. Çünkü buradan itibaren duyacakların seni şaşırtabilir ama aynı zamanda seni özgürleştirebilir de. Bir erkek sustuğunda hemen hemen herkes bunu aynı şekilde yorumlar: ilgisizlik. Ama dürüstçe söylenmiş gerçek şu ki, çoğu zaman erkek sessizliği duyguların yokluğundan değil, korkudan doğar. Pek çok erkek çocuk yaştan itibaren duygu göstermenin zayıflık belirtisi olduğunu, kafa karışıklığını kabul etmenin kontrolü kaybetmek olduğunu ve çok fazla konuşmanın saygınlıklarını veya korumaları gerektiğine inandıkları konumu kaybettirebileceğini öğrendi. Bu yüzden yoğun, çelişkili veya çok derin bir şey hissettiğinde içgüdüsü açılmak değil, kapanmaktır. Sen önemsiz olduğun için değil, hissettikleriyle kendini savunmasız hissetmeden nasıl başa çıkacağını bilmediği için. Önemsememek ile duygusal olarak tıkanmış olmak arasında devasa bir fark vardır ve bu ikisini karıştırmak genellikle gerçekten hisseden tarafın canını yakar. Erkek sessizliği neredeyse hiçbir zaman saf bir kayıtsızlık değildir. O bir otokorumadır. Savunmasızlığı kabul etmeden içeride olup bitenleri organize etmeye çalışmanın kusurlu bir yoludur. Buradaki en büyük hata bu sessizliği kişiselleştirmek ve onu bir suçluluğa dönüştürmektir. Yanlış bir şey yaptığını, çok konuştuğunu, çok hissettiğini veya yeterli olmadığını varsaydığında hiçbir zaman sana ait olmayan bir yükü taşımaya başlarsın.
Bunu anlamak gerçek bir rahatlama getirir. Çünkü seni sürekli kendini açıklamak zorunda olan o konumdan çıkarır. Her uzaklaşma bir reddediş değildir. Bazen bu sadece adını koyamadığı duygularla kendi içinde savaşan biridir. Ve sen kendini suçlamayı bıraktığında dinamikte doğal bir şeyler değişir. Çünkü ilişkinin enerjisi bilinçli bir çaba harcamadan yeniden organize olmaya başlar. İşte tam burada daha da güçlü bir şey devreye giriyor. Sen de biraz uzaklaşmaya karar verdiğinde onun içinde neler olduğu. Kadın ısrar etmeyi, aşırı açıklama yapmayı veya cevapların peşinden koşmayı bıraktığında erkek zihni harekete geçer. Önemli not, e-kitap. Devam etmeden önce sana neredeyse yasadışı sayılabilecek bir e-kitaptan bahsetmek istiyorum. Yasak El Kitabı, Manual Prohibido, evli erkeklerde bile işe yarayan o kadar güçlü baştan çıkarma teknikleri sunuyor ki, en kötüsü de buna karşı koyamıyorlar. Her erkeğin peşinden koşmasını, ilgi için yalvarmasını ve başka birinin yanındayken bile seni düşünmesini sağlayan görünmez bir güce sahip olmak gibi. Ama dikkat! Bu rehberi açtıktan sonra bir daha asla aynı kişi olmayacaksın. Link yorumlarda. Kadın vazgeçişi veya mesafesi bir terk ediş değil, bir yeniden konumlandırmadır. Sakinlik ve bilinçle gelen yokluk, yansıtmayı, arzuyu ve saygıyı tetikler. O, daha önce senin sürekli varlığınla dolan o boşluğu hissetmeye başlar ve bu boşluk içeride daha önce var olmayan sorular yaratır. Çekim yasası, pasif bekleyişten ziyade davranışlarda çok daha fazla işler. Bu kollarını kavuşturup dua etmekle ilgili değil, duruşunu, enerjini ve sınırlarını hizalamakla ilgilidir. Öfke ve oyunlar olmadan, sağlıklı bir şekilde uzaklaştığında öngörülebilir olmaktan çıkar ve fark edilmeye başlarsın. Birçok kişi bilinçli uzaklaşmayı dürtüsel bir kayboluşla karıştırarak hata yapar. Öfkeyle kaybolmak gerginlik taşır, netlikle uzaklaşmak ise değer aktarır. Fark enerjidedir. Bir erkek, kadının kendisini veya partnerini cezalandırmak için mi uzaklaştığını, yoksa kendisine öncelik vermeyi seçtiği için mi uzaklaştığını hisseder. İkinci durumda, onun içinde bir şeyler rayına oturur çünkü onaylanmaya muhtaç biriyle değil, duygusal olarak bütünleşmiş biriyle karşı karşıya olduğunu anlar. Bu manipülasyon değil, duygusal olgunluktur. Çekiciliğin özlemeye, düşünmeye ve seçmeye alan olduğunda arttığını anlamaktır. Ve tam da burada pek çok kadın, farkında olmadan bir erkeği en çok uzaklaştıran hatayı yapar. Aşırı duygusal erişilebilirlik. Her zaman hazır olmak, her zaman ulaşılabilir olmak, her zaman ne hissettiğini açıklamak ve her zaman ilişkiyi onarmaya çalışmak sessiz bir baskı yaratır. Sevmek yanlış olduğu için değil, birini hissetmeye ikna etmeye çalışmak direnç yarattığı için.
Kadın enerjisi, ilgi maskesi altına gizlenmiş bir hesap sormaya dönüştüğünde erkek daha da kapanmaya başlar. Her hareketinin yorumlanacağını, analiz edileceğini veya bir talep olarak döneceğini hisseder ve bu yakınlaşmayı değil kaçışı tetikler. Yol, soğuk, mesafeli olmak ya da güç oyunları oynamak değildir. Yol, duygusal merkeze geri dönmektir. Bu kalıbı düzeltmek, kendini bu kadar çok açıklamayı bırakmak, cevap alma aciliyetini azaltmak ve onun tepkisinden ziyade kendi değerine güvenmek demektir. Duygusal otokontrol bir bastırma değil, bilinçli bir seçimdir. Kendini böyle konumlandırdığında ilginç bir şey olur. İlişki hafifler ve eğer bir ilgi varsa baskı olmadan büyüyecek bir alan bulur. Bir kadın kendine gerçekten değer verdiğinde bunu ilan etmesine gerek kalmaz. Bu, öz sevgi hakkında kurduğu cümlelerde veya neyi hak ettiğine dair uzun açıklamalarında gizli değildir. Bu, dünyadaki duruşunda gizlidir. Söylenen öz saygı ile hissedilen öz saygı arasında net bir fark vardır ve erkekler bunu sandığından çok daha kolay fark ederler. Söylenen öz saygı ikna etmeye çalışır, hissedilen ise sadece vardır. Bu, duruşta kendi alanını sahiplenme biçiminde her şeye aynı anda cevap vermemenin huzurunda, tüm hayatını bir başkasına göre yeniden düzenlememenin doğallığında ortaya çıkar. Küçük sinyaller büyük farklar yaratır. Kendin için ayırdığın zaman kaygı duymadan verdiğin cevaplar, aşırı gerekçe göstermeme biçimin. Erkekler her duyguyu, her kararı veya her sessizliği açıklama ihtiyacı duymayan kadınlara saygı duyarlar. Soğuk oldukları için değil, kim olduklarıyla barışık oldukları için. Ve bu çok derin bir şeyi tetikler. Çekim yasası bu noktada basittir. Kendine nasıl davranıyorsan tam olarak o şekilde çekersin. Eğer kendine bir öncelik, tam bir birey gibi davranırsan öyle algılanmaya başlarsın. Günlük hayatta bu küçük ama güçlü seçimlere dönüşür, netlik olmayan yerde ısrar etmemek, ilgi için yalvarmamak, duygusal alan için rekabet etmemek. O, bu değeri sessizce hissettiğinde içeride bir şeyler değişir. Kaybetme korkusu doğar. Çaresiz bir korku değil, duygusal bir uyarı. Senin orada bir ihtiyaçtan değil, bir seçimden dolayı olduğunu fark eder. Ve birisi değerli bir şeyi kaybedebileceğini fark ettiğinde, bağ zorlanmış bir çaba olmadan doğal olarak derinleşmeye başlar. İşte bu noktada erkek bağlılığı oluşmaya başlar. Bir erkeğin bağlılığı baskıdan, hesap sormadan veya duyguları hızlandırma çabasından doğmaz. Duygusal güvenden doğar. Her an bir performans sergilemek zorunda kalmadan kendisi olabileceğini hissettiğinde bağ güçlenir. Hafif bir dişillik, huzurlu bir varlık ve otantiklik onun duygusal olarak rahatladığı bir ortam yaratır. Bu, daha fazlasını yapmakla ilgili değil, Olmak ile ilgilidir. Bölmeden dinlemek, konforlu sessizliklere izin vermek, cevapları önceden tahmin etmemek veya her şeyi vaktinden önce çözmeye çalışmamak. Bu alan, onun kendi isteğiyle yakınlaşmasını sağlar. Sağlıklı öngörülemezlik de önemli bir rol oynar. Oyunların öngörülemezliği değil, kendi hayatı, ilgi alanları ve dengeli duyguları olan birinin doğallığı. Bu, ilgiyi canlı tutar çünkü kontrol yoktur, keşif vardır. Gerçekten bağlılık yaratan baştan çıkarma davranışsal değildir, dış tekniklerde değildir, enerjidedir. Baskı yapmadan hissetmektir, zorlamadan izin vermektir. Çekim bu yerden geldiğinde manipülasyon olmaz, gerçek bir bağ olur ve bu bağ oluşmaya başladığında bazı işaretler netleşir. Bir erkek gerçekten sevdiğinde bu sadece söyledikleri değil, tutarlı bir şekilde nasıl davrandığıdır. Senin hakkında meraklı olur. Sadece bedenin veya varlığın hakkında değil, zihnin, duyguların ve hikayen hakkında. İlan edilmesine gerek olmayan gizli bir koruma, bir sahiplenme belirir. Senin üzerindeki etkisini, söylediklerini, yaptıklarını ve hatta yapmadıklarını önemsemeye başlar. Bu, yüzeysel ilgiden çok farklıdır. İlgi yoğun ama boş olabilir, yatırım ise sürekli ve sessizdir. Bu işaretleri gözlemlemek bir çatışma veya hesap sorma gerektirmez. Sakinlik gerektirir. Sorgulamak yerine gözlemlediğinde gerçek kendi kendine ortaya çıkar ve bu seni sürekli kaygı ve şüphe halinden çıkarır. Karışık sinyalleri çözmeye çalışmayı bırakır ve tutarlı olana güvenmeye başlarsın. Gerçek bir duygu olduğunda, çabasızca, dramasızca ve birini yanında tutmak için kendini küçültme gereği duymadan tezahür eder. Pek çok erkeğin sessizce taşıdığı ve yüksek sesle söylemeye nadiren cesaret edebildiği bir gerçek vardır. Derinde en büyük korkusu seninle bir yola girmek değil, hissettiklerini sürdürecek kadar yeterli hissetmemektir. Beklentilerini karşılayamamaktan, duygusal olarak yeterince iyi olamamaktan, sende gördüğü o varlığı, istikrarı veya olgunluğu sunamamaktan korkar. Aynı zamanda kendi duygusal özgürlüğünü kaybetmekten, henüz yönetmeyi bilmediği duygulara hapsolmaktan korkar. Bu içsel çatışma uzaklaşma, kafa karışıklığı ve sessizlik yaratır. Ve bir şeyi net bir şekilde anlaman çok önemli. Bu seni asla eksiltmez. Aksine çoğu zaman o korkuyu uyandıran şey tam da senin gücün, derinliğin ve değerindir. Bunu anladığında içindeki bir şeyler özgürleşir. Değerini kanıtlamaya çalışmayı bırakır, birinin duygusal sınırlarına sığmak için kendini kalıba sokmaktan vazgeçer ve sana ait olmayan güvensizliklerle yarışmayı bırakırsın. Bu gerçek dürüstçe söylendiğinde bir erkek itirafı gibidir. Bu soğukluk veya ilgisizlik değil, çözülmemiş bir savunmasızlıktır. Ve bunu anlamak sana huzurunu geri verir. Çünkü seçilmek için kendini küçültmene gerek olmadığını fark edersin.
Buradan itibaren soru değişir. Kalması için ne yapmalıyım? Yerine olduğum kişiyle nasıl hizalanırım sorusu gelir. Bu gerçeği kendi lehine kullanmak, acıyı kişisel güce dönüştürmekle başlar. Herhangi bir dış davranışı değiştirmeden önce iç enerjiyi değiştirmek gerekir. Çekim yasası çabaya cevap vermez, hizalanmaya cevap verir. Sonuç ihtiyacını bıraktığında enerji değişir. Çekicilik, onay, ilgi veya teyit için içeriden yalvarmayı bıraktığında gerçekleşir. Duygusal özerkliği güçlendirmek, cevapların yokluğunda bile tam hissetmek demektir. Pratikte bu, daha sakin düşüncelere, daha az dürtüsel kararlara ve daha dengeli bir duygusal duruşa dönüşür. Daha çok gözlemler, daha az tepki verirsin. Hissedersin ama duygunun içinde kaybolmazsın. Bu içsel durum farklı, daha güvenli ve daha çekici bir titreşim yaratır ve etrafındaki dinamikleri yeniden düzenleyen şey budur. Son olarak sana temel bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Senin olanı kaybetmezsin. Gerçek olan kalır, zorlama olan çözülür. Çekim yasası her zaman gerçeğin lehine çalışır. Eğer birisi kalmadıysa, bu senin yeterli olmaman yüzünden değil, yaymaya başladığın enerjiyi taşıyamadığı içindir. Bu bir kayıp değil, bir korumadır. Değerine güven, zamanına güven ve sürece güven. Buraya kadar dinlediğin, her şeyi daha net görmeye izin verdiğin ve kendine daha fazla saygı duymayı seçtiğin için teşekkür ederim. Sen hafif, gerçek ve olduğun kişiyle hizalanmış ilişkileri hak ediyorsun.